Sor bana söyleyeyim, belki ben bilirim, birlikte konuşalım. Tekerlemelerle ve bilmecelerle benim dönme dolabım.
Merhaba, bize kendini tanıtır mısın?
Serdar Kara, 6 yaşındayım. İlayda Çimen, 6 yaşındayım. Mehmet Akif, 6 yaşındayım.
İsmim Metin Oktay, soy ismim Tüylü. 7 yaşındayım.
İrem Duru Çilekçi, 6 yaşındayım.
Uçaklar düşmeden havada nasıl yol alırlar?
Kanatları var. Çok hızlıca. Kanatları sayesinde.
Kanatları var çünkü bir de pilot var.
Kanatlarıyla.
Pilotlar uçak kullanmayı nerede öğrenir?
Emniyette. Uçakta. Havada.
Uçak öğretme yerinde.
Akıl.
Senin bir uçağın olsa ne renk olurdu?
Pembe. Mavi. Mor.
Yeşil, mavi, turuncu, mor, sarı, kırmızı bir de lacivert.
Beyaz ya da pembe.
Uçakla seyahat etmek nasıldır? Sen hiç uçağa bindin mi?
Uçmak gibidir. Güzeldir. Bir kere bindim ama küçüklüğümde. Ha, iyidir.
Güzeldir.
Çok güzel. Ama ben hiç uçağa binmedim. Annemle babam bindi bir tek.
Uçağa binsen gitmek istediğin ilk yer neresi olurdu?
Kastamonu. Trabzon'a gitmek isterdim. Bana. İzmit.
İlk önce Afrika, sonra Antalya.
Sor bana söyleyeyim, belki ben bilirim, birlikte konuşalım. Tekerlemelerle ve bilmecelerle benim dönme dolabım.